Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, inşallah bu dersimizde sizlerle beraber bir kelime hazinesi e, ilim talebeliği sürecinde nasıl geliştirilir onlara değinmeye çalışacağız. Kısa bir video olacak. Tavsiye niteliğinde bir video olacak. Ee, bunu tabi ders videosu olarak da yönlendirme olarak alabiliriz. Arkadaşlar, yani özellikle de kelime hazinesi her dil için kelime hazinesi her dil için gerçekten çok önemlidir. Ee, ama bizim e, gerek Arapça gerek dil diğer dillere öğrenirken ki e, üzerinde durmamız gereken konu normalde metin okuyarak metin okuyarak kelime hazinemiz gelişebilir. Ancak metin okuyarak veya konuşmayı çok yaparak. İlk, ilk düzeyde konuşmamız çok olursa kelime ihtiyacımız hasıl olacağı için ister istemez o kelimeleri kullanmak durumunda kalacağız, araştıracağız, öğreneceğiz, unutacağız, bir daha öğreneceğiz, bir daha müracaat edeceğiz. Dolayısıyla ilk seviyede, birinci seviyede e, konuşmayı çok yaparak kelime hazineniz gelişir. Ama bir yere kadar olur. Çünkü günlük konuşmalar yani bin iki bin kelime düzeyinde e, bizzat ilerletilir. Ama baktığınız zaman baktığınız zaman metin okumak ve bu metinler de e, iki kısma ayrılır. Bir, özellikle de kadim usuldeki metinler. İki, modern diyebileceğimiz modern diyebileceğimiz metinlerdir, yeni metinlerdir. Dolayısıyla kadim metinleri özellikle de İslam ilimler noktasında e, okumalar yapan kardeşlerimiz, Arapça okuyan kardeşlerimiz e, kendilerini geliştirirken mutlaka bunu yapmalılar. E, modern usulde de özellikle de Y D S tarzı e, çalışmalar yapan kardeşlerimiz için de aynı durum söz konusudur. Metin okumak her türlü kelimemizi geliştirir arkadaşlar. Yani normalde A maddesini yapan B'yi de bir türlü halledebilir ama B'yi yapan A'yı e, direkt geliştiremez arkadaşlar. Yani metini okuyan bir kimse, metin okuyan bir kimse konuşmayı kendisi bir türlü yapabilir. Çünkü kelime hazinesi istemeden de olsa zihnine kodlanmıştır Arapça işlerken. Ama konuşmayı yapan bir insan e, direkt metinleri e, okuma noktasında zorluk çekebileceği için ayrıca bir gramer dersleri, ayrıca bir sarf nahiv eğitim alması gerekeceği için Konuşmayı ilk seviyede diye yazdık. Bu tabii arkadaşlar işin e, kendisini bizzat bu tarafa vermiş, bizzat bu işin içinde olmuş, zamanı da var, ilim talebeliğine kendisi bizzat küçük yaşlardayken, öğrenci iken ya da pasif nüfusken diyelim, pasif bir nüfusken bu işe başlayanlar için ister istemez geliştirecek olan şeylerdir. Ama bir de eğer ki hocam benim işim var, ailem var, bunların arasında nasıl yapabilirim diyecekseniz o zaman mutlaka sizin yapmanız gereken arkadaşlar, sizin de bizim de yani her türlü açıdan yapmamız gereken kelime defteri olması. Aa, evet tabii kelime defteri olursa her gün ezberleriz demeyeceksiniz. Kelimeler yazılacak. Kelimeleri yaz, yazıla, yazacağız. İki, kelimeler günlük okunacak değil. Ezberlenecek de değil, göz gezdirilecek. Göz gezdirilecek. Kaç dakika? on beş dakika. Ha ne olacak? Diyelim ki şu sayfa, şunlarda kelimeler. Diyeceksiniz ki ha bu buymuş, bu şuymuş, şu şuymuş. Tamam bitti. on beş dakikanızı buna vereceksiniz. Hızlıca bu şuymuş, şu şuymuş diye gideceksiniz günlük. Ve her gün en az beş, en az beş, en çok gücünüzün yettiği kadar, zamanınızın yettiği kadar kelimeyi o deftere yazacaksınız. Ama günlük on beş dakika mutlaka vereceksiniz arkadaşlar. Ama peki hocam bu ne işe yarayacak? Şu işe yarayacak. Arkadaşlar ne dedik? Metin okurken ister istemez insan kendisini geliştiriyor ya. Niye? Çünkü önüne çıkıyor, bulamıyor, bir daha önüne çıkıyor, öğreniyor. Üç defa, beş defa, on defa baktığı kelimeler oluyor. Dolayısıyla bu kelimeler bizzat karşısına çıktıkça kendisini ezberletiyor. Ama siz direkt oturup da ezber yapamayacağınız için zamanınız olmadığından ne yapacaksınız? on beş dakikanızı ayırarak her gün o kelimeleri şöyle gözünüzden bir çek yapacaksınız. Diyeceksiniz ki bu buymuş, şu şuymuş. Sonra ne olacak bu? Zaman sonra zihniniz buna alışacak. Zihninizden sonra aklınız, aklınızdan sonra diliniz alışacak. Ben bunu bir yerde görmüştüm diyeceksiniz ve zaman sonra o kelime hazineniz ister istemez gerçekleşecek. Arkadaşlar bu ne işe yarayacak? Hocam işte kullanmıyoruz, ne işimize yarayacak demeyelim. Bakın bu durum bizim için kültürel anlamda çok önemli arkadaşlar. Yeniden eski medeniyetimize kavuşmak için, yeniden sağlam bir düzen içerisinde e, kendimizi geliştirmemiz için toplum olarak bunu yapmamıza ihtiyacımız var. Yani bizim harflerden uzak kalışımız, bizim e, gerçekten e, Arapça dilinden uzak kalışımız dilimizin fakirleşmesine çok büyük sebebiyet veriyor. Neden? Çünkü kelimenin, Türkçenin yüzde altmışı, ellisi arkadaşlar bizzat Arapça ifadelerdir. En basitini söyleyeyim arkadaşlar. İstemek. İstemek nereden geliyor biliyor musunuz? İstifal babından geliyor. İst. Bu bile buradan geliyor arkadaşlar. Yani istemek sürekli konuştuğumuz, Türkçe diye bildiğimiz. İst kelimesi bu ifadenin talep anlamı var. Dolayısıyla baktığınız zaman kelime hazinenize e, katkıda bulunmak istiyorsanız sürekli bir metin şeyiniz olacak. Ve arkadaşlar bu sizin zaman sonra konuşmanıza da sirayet edecek. Yani bir e, Kadir Mısıroğlu hocamızın konuşmasına bakın. Mesela o konuşmaların birçoğu e, baktığınız zaman bir Osmanlı, eski Osmanlı kültürlü, sağlam, zamanına hakim bir kimselerin konuşması gibi. Yani dikkat çekmek demiyoruz da ne diyor? Şu noktaya dikkatlerinizi celbederim diyor. Yani baktığınız zaman kendisini savunmayı bizzat kabul etmiyor demiyor. Gayrı kabili müdafaa diyor mesela. Müdafayı kabul etmez bir halde diyor mesela. Ha baktığınız zaman bizim için burada önemli olan şu. Bunları geliştirirken, bunları yaparken bizzat aslında kendi kelime hazinemizin medeniyet zamanındaki, medeniyet tarafındaki durumunu da bizzat ele almış olacağız arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Bu bizi gerçekten çok geliştirir. Eğer yaparsak, eğer yaparsak gerçekten çok geliştirecek arkadaşlar. Kelime hazinemizi çok büyük anlamda şey yapacak. Özellikle de bir yıl boyunca yaptığınızı düşünün. Bir yıl boyunca farklı kelimeleri sürekli gördüğünüzü düşünün arkadaşlar. Yani üç yüz altmış beş günde beş kelime olsa arkadaşlar iki bin kelimeye yakın bir kelime e, hazinemiz oluyor. Bir de bunların türevleri var. Arapçayı öğrendiğiniz zaman bunlardan türeyen ifadeleri de göreceksiniz. Türkçe'ye yansıyan taraflarını da göreceksiniz. Ve sonraki sonraki tahlilde ise arkadaşlar gerçekten güzel bir hazineniz olacak. Rabbim bu noktada hepimizi muvaffak kılsın. Arkadaşlar bunu neden yapıyoruz? Ee, gerçekten bu zamanda ilim talebeliğine ihtiyacı var herkesin. Ee, çünkü toplum gerçekten çok büyük bir savrulmaya gidiyor ve artık zihnimizin berraklaşması lazım ve berraklaşmak için de ilk önce dilimize, ilk önce zihnimize, ilk önce aklımıza e, ayar vermemiz gerekiyor. Allah Azze ve Celle'nin izni, inayeti ile. Peki arkadaşlar, inşallah burada kalalım. Yine e, kelime ezbere dair tavsiye ettiğim e, bu şeyi uygulamanızı e, isteriz, tavsiye ederiz. İnşallah e, yaptığınız takdirde faydasını da görür de bize dua edersiniz. İnşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümleten esselamu aleyküm.